Evet sevgili okurlarım, şu an iki tane misafirim var. Ee, İYİ Parti Kozan İlçe Teşkilatı'ndan e, Hamza, Hamza Gültekin Bey kurucu başkanımız ve
Kurucu Başkan.
Teşkilat Başkanı Derviş Bozkurt.
Derviş Bey hoş geldiniz.
Teşekkür
Teşekkür ederim.
Sefalar getirdiniz.
ederiz. Sağ olun başkanım.
Ee, öncelikle Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun.
Evet.
Bir Ramazan vaktinde dolaşıyorsunuz. Bugün de Gaziköy'desiniz. Ee, gezinizin amacını öğrenebilir miyiz?
Biz e, Ramazan öncesinde yap, başlamış olduğumuz partimizin tabana yayılması, köylerde, mahallelerde teşkilatların daha çok e, görevlerini üstlenip üye sayısını artırması amacıyla başlamış olduğumuz çalışmaları bugün de e, Gaziköy'ümüzde yapmaya karar verdik. E, bu saatte de sağ olsun üyelerimizle, mahalle yöneticilerimizle bir araya geldik. E, sizlerle bu vesileyle ziyaret ettik. Çok şükür milletimizin İYİ, İYİ Parti'ye çok iyi bir teveccühü var. Memleketin gelmiş olduğu e, ekonomik durum, işte on dokuz yıldan beri ülkenin yönetilme şeklinden kaynaklanan bir e, şikayetlenmeler ve İYİ Parti'nin de milletin umudu olmasından kaynaklanan teveccühleri var. Bunu da yerinde tespit ediyoruz. İnsanlarımıza direkt gözlerine bakarak konuşuyoruz. O sıcak karşılamalarından biz çok şey anlıyoruz. Sağ olsunlar. E, bugünkü çalışmamızda Gaziköy'e ayırdık. İnşallah seksen sekiz e, köy olarak mahallemize ve on beş merkez mahallemizde de bunu biz sokak sokak yapacağız. Amacımız Türkiye'nin iyi olması, milletimizin iyi olması inşallah.
Teşekkür ederim. Ee, Sayın Başkan, teşkilatlanma nasıl gidiyor? Ee, yoğun ilgi var sanırım Kozan ilçede.
E, halkımızın ilgisi gayet güzel. E, şu anda e, bir Nisan itibariyle teşkilatlanmaya başladık. Mahalle temsilciliklerini kuruyoruz. E, Bucak, Ilıca, Acarmantaş, e, işte bugün de Gazi Köyü'nü kurduk. E, bir başkan ve bir temsilci ve iki yardımcısı olacak şekilde. Hem geldik üyelerimizi de ziyaret ediyoruz, sohbet ediyoruz ve tekrardan e, partimize davet ediyoruz arkadaşların çevrelerini. İnşallah e, partimizi, ailemizi genişletiyoruz. E, şu andaki hava çok güzel, rüzgar çok güzel. İnşallah Kozan'da e, belediyeyi alacağımız umudumuz çok yüksek. Allah nasip ederse. Bu doğrultuda çalışıyoruz inşallah.
Hayırlısı olsun. Evet. Hamza Bey, şimdi e, durum çok iyi dedi Sayın Başkan da.
Evet.
E, bu ara ben de o zaman şunu söyleyelim. E, şu an Kozan'da yoğun bir şekilde çalışıyorsunuz.
Evet.
Siyasi atmosferin içerisindesiniz.
Evet.
E, bölgemizdeki vatandaşlarımızın sorunlarını da gündeme taşımak. Mesela Gaziköy-Kayhan arası bir yol şeyimiz vardı biliyorsunuz, yarım kaldı.
Evet.
E, bu konuda bir çalışma, destek olma şeyiniz olur mu, fikriniz?
Yani şimdi e,
Bir iletişim kurulma, oranın bir an önce hızlandırılması için.
yani biz İYİ Parti paydaşı olarak Millet İttifak, İttifakı'nın İYİ Parti paydaşıdır. Bu konuda teşkilat olarak e, gerek Kozan'daki ilçe teşkilatımız, gerek il bazındaki ilçe, il teşkilatımız olarak e, Kozan'daki milletimizin işini görecek, ihtiyacını görecek hizmetler ulaştırmakta tabii ki köprü vazifesi olmaktan onur duyarız. İnşallah öyle bir katkımız olur. Bundan son derece memnun oluruz. Milletimizin ihtiyacını karşılamaktan.
Peki, teşekkür ederim. Okurlarımıza Ramazan-ı Şerif dolayısıyla iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Efendim, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Herkese sağlıklı, inşallah virüsten arınmış bir bayrama kavuşmayı, bir an evvel milletimizin sağlığına, sıhhatine ulaşmayı ümit ediyorum. Bunu, bu vesileyle Ramazan oruçlarının da hakkın kabulünü diliyorum.
Sayın Başkan, sizin var mı iletmek istediğiniz mesajınız?
Tüm İslam aleminin, İslam aleminin Ramazan bayramını, e, Ramazan'ı tebrik ediyorum. İnşallah e, bu virüsten de kurtulmuş şekilde bayrama kavuşuruz. Tekrardan maskesiz günler diliyorum.
İnşallah.
İnşallah.
Peki, teşekkür ederim. Bu ara benim de İYİ Parti üyesi olduğumu e, okuyucularım biliyorlar.
Evet.
E, Allah iyilerin yanında olsun.